Evet Bum kardeşler, ikizlere bakarak geçen uzun bir gece oldu. Küçük erkek ve kız kardeşin çok tatlı. Evet ama yatma vakitleri çoktan geçti. Hey, hadi bakayım, buraya gel. Tamam, hadi küçük bebekler, uyuma vakti geldi. Buldum. Hadi bebeklerin uykusunu getirmek için annemin bana söylediği ninniyi söyleyelim. İyi fikir. Uyusun bebek ağaç üstünde, beşik sallanır rüzgar esince. Dal kırılırsa düşer beşik yere, yakalarız düşemez bebek beşik yere. Hey, hadi gel. Hey, sizi yaramaz ikizler. Olamaz, çok da başarılı olamadık değil mi? Lütfen hadi uyuyun. Hey, bir de biz deneyelim. Uykulu bebekler rahat güzel. Anne sallanan sandalyesinde. İleri geri sallıyor beşiği. Uyurken duyarız onun ezgisini. Hapçu! Olamaz. Bu ikizler hiç uyuyacaklar mı? Umarım. Hadi küçük kız, doğru yatağa. Sana biraz daha şarkı söyleyelim. Sus hadi bebek gökyüzünde, bulut üstünde uçmak ne kolay. Melekler kollar bizi uyurken, sus hadi bebek hiç ses çıkarma sen. Aa, olamaz. Tamam çocuklar, bir kez daha. Son bir kez ikisini birden uyutmayı deneyelim. Uyusun bebek, sakın hiç korkma. Telaşlanma, dostların burada. Yatak rahat, kapansın gözler. Uyusun bebekler sabaha kadar. İyi geceler Bum kardeşler.